İsmet İnönü mutabakatla gelmiştir. elli seçimlerini kaybedecekti C H P. Bunun Demokrat Parti gibi yani
Sevgili John, sana göre İsmet Paşa iyi bir cumhurbaşkanı mıydı?
ya o dönem öyle bir dönem ki Emre, orada hakikaten kimse kolay kolay yapamazdı ama İkinci Dünya Savaşı'ndaki başarıları sebebiyle artı puan hak ediyor.
Bence de.
Kesinlikle yani.
Katılırım.
Çünkü Fevzi Çakmak olması lazım. İstemedik. Bak, Atatürk'ten sonra hiçbiri istemedi.
Neden? Niye istemiyorlar gücü?
Ya Fevzi Paşa siyasetle ilgilenmiyor.
Ama sonradan o da giriyor.
Onu emekli edildikten sonra. Çünkü emekli edildiği zaman artık asker asker askerle, orduyla ilgilenme imkanı kalmıyor adamın. Adamın hassasiyeti orduyu ayakta tutmak, sağlam tutmak. Yani yeni bir bir macera olursa Türkiye'ye karşı Türkiye'nin ordusunu hazır tutmak. Celal Bayar Cumhurbaşkanı olma şeyinde değildi. İsteğinde değildi. Tabii bu niyesi uzun uzun tartışılabilir. İsmet İnönü mutabakatla gelmiştir. elli seçimlerini kaybedecekti C H P. Bunun Demokrat Parti gibi yani omurgasında Atatürkçülerin olduğu, kötü ama Atatürkçülerin olduğu, yani Atatürk'e karşı belli bir seviyede düşmanlık barındırmayan bir parti yerine daha radikal anti-Kemalist bir parti ellide tek başına o şekilde iktidar olsaydı çok daha fazla sapma olurdu. Yani bu öyle bir süreç ki arkadaşlar, Mısır'a dönebilirsin yani.
Değil mi?
Askerlerin yönettiği, birinin gelip gittiği, yani demokrasinin büyük oranda kaybolduğu ve çok radikal devrim, yani şey, rejim karşıtlarının da güçlü olduğu bir dönem ve erken bir dönem o dönem. Dolayısıyla çok daha riskli olabilirdi ama e, hani iktidar illa değişecekse Demokrat Parti gibi bir partinin olması daha iyiydi başka tür alternatiflere göre. Ve bunun hani ben konuşulduğunda tahmin ediyorum. Hani çok o konuda araştırmam yok ama hani şu olmuştur ya, bizden gidecekse bari onlara gitsin. Zaten hani şöyle söyleyeyim. Eğer çok radikal bir partinin geleceği söz konusu olsaydı belki de devretmezlerdi, bilemiyorum. Ya da tek dereceli seçim olur muydu? Çünkü o dönem şey var yani, hani rejim tehlikeye girerse buna müsaade etmeme anlayışı var. Hatta Demokrat Parti'ye bile yani İsmet Paşa vermeyelim dese asker ver, vermemek taraftarı olurdu.
Doğru bu arada. İsmet Paşa orada gerçekten bir yerde de yüce gönüllülük yapıyor aslında. Ya çünkü devretmek istemese devretmezdi iktidarı.
Bak Emre, o şu.
Ama orada da dış güçler olayı devreye girerdi.
Bu, bunların hayali, bak Celal Bayar'da da var, İsmet Paşa'da da var. Bunların hayali Atatürk'ün kendi sağlığında görmek isteyip de göremediği bir şey.
Çok partili seçim ve iktidar devrediliyor ve buna rağmen rejim ayakta kalıyor. Bu zaten Türkiye'nin yaşaması gereken bir sınavdır.
Evet.
Tamam mı? Yani günün birinde bu ülkenin hakika, hakiki, hakiki anlamda cumhuriyet olup olmadığı ne zaman anlaşılacaktı? Yani şey, felsefi anlamda diyorum.
Burada.
Bir parti gelecek, seçime girecek, kazanacak ama laiklik, cumhuriyet, bu kazanımlar gitmeyecek.
Ve Celal Bayar'dan daha doğru bir isim olamazdı bak burada. Ya İsmet Paşa bence onu da gördü. Menderes'i o kadar tanımaz etmez ama bak Menderes'in de mesela Cumhuriyet karşıtı hiçbir söylemi yoktur. John katılmadı. <laughs>
Tabii ki ya, Menderes şey anti Kemalist değildir ama şimdi sen bir siyasi mücadele veriyorsan yanına birilerini çekmek zorundasın.
Elbette.
Yani şu şu köy enstitülerini kapatalım da ta, şeyleri, taşra ağalarını yanıma çekeyim.
Ezanı Türkçeleştirelim tekrardan.
E tabii. E, o hatta şey de yapmıştır. E, Şeyh Said'in oğlunu mu torununu mu e, yaptı.
Milletvekili yaptılar.
Niye? Mecbur çünkü. C H P'ye bunlar karşı, e, benim kazanabilmem için bir takım insanları yanıma çekmem lazım.
Bu arada şuna bir e, ayrı parantez açacağım. Şeyh Said'in Şeyh Said'in e, yaklaşık oğlu ve torunu defalarca kez, sadece bir tanesi değil, milletvekili yapıldı bu ülkede. O yüzden zaten uzunca süre Şeyh Said konusu pek tartışılmadı. Ve bunu tek yapan da Demokrat Parti değildi. Evet, çok acıdır. Cumhuriyet düşmanları maalesef Cumhuriyet'in parlamentosuna, Cumhuriyet'in meclisine girdi.
Ya şöyle eğer şöyle bak şöyle düşün.
Şu anda da mesela Öcalan'ın yeğeni var abi direkt.
Eğer fikri anlamda bölücüyse torunu oğlu olmasına gerek yok ki. Yani şöyle düşün. Bu cumhuriyeti kura, ku, milli mücadeleye katılmış olsun. Onun oğlu olsun. Değil mi? Babası mücadelede yararlı sağlamış. Ama kendisi bölücü. Ben onu da istemem.
Evet.
Ama e, atıyorum Ali Kemal'in oğlu olsun ama son derece cumhuriyetçi, vatansever. Babasının yolundan gitmeyen bir adam. E, olabilir abi.
Ama bak John, çok popüler de bir laf vardır. Polat Shelby de yazmış. İtin oğlu it olur.